Maalesef ve maalesef üzülerek Türkiye'de siyasi platformdaki sıkıntı maharetli, vasıflı işi yapabilecek insanlar değil, biat kültürünün ön plana geçmesinden ötürü Türkiye'deki sıkıntılar yaşıyor. Son depremdeki yaşanan sıkıntıda AFAD'ın başındaki arkadaş konulara teknik yeterliliği olsa, konulara vakıf olsaydı binlerce insan ölmezdi. Sonra olayı kadere bağlamazdık. Şili'deki insanlar da Allah'a kurban olayım. Allah orada kaderi işletmiyor. Japonya'da işletmiyor. Türkiye'de maalesef eşarilik anlayışının hakim kılındığı için insanlarımıza gerçek indirilen dini değil, uydurulan dini insanlara empoze ettiğimiz için samimi duygularla konulara bakan vatandaşımızı kandırmak kolay olabilir ama Allah'ı nasıl kandıracağız? Nasıl kandıracaksınız? Binlerce insan öldü. Bunların hesabını Allah soracak. Esas arkadaşlar niye aday olduğumu söylerken yanlışları çok gördüm. Maalesef Türkiye'de en büyük sıkıntı meclisteki insanlar, meclisteki milletvekillerinin özellikle konulara vakıfiyeti olmaması. Daha çok parmağı niye kaldırıp niye indirdiğini bilmeyen insanları milletimizin de özellikle taraftar olmadaki mahareti, aklı melekeyi kullanmada gösteremedikleri için maalesef ve maalesef seçilen insanlarımız da kendilerine hizmet edemediği için, etmediği için de ülkemiz bu durumda. Geldiğimiz nokta ve G20'den 16'da Türkiye'yi teslim alındı. Bugün G23'te Türkiye. Dış borç belli. Hangi rakamlarda alındı, nerelere gelindi?